Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de turizmin sosyal ve kültürel etkileri arasında gösterilmektedir? Evet, turizmin sosyal ve kültürel etkileri arasında gösterilmektedir. Bakıyoruz. 1. Toplumlar arasında hoşgörü ortamının oluşmasını sağlar. Bu nedir? Sosyal etkileri arasında yer alır. İnsanların dil öğrenme isteğinin artmasını sağlar. Bu da yine aynı şekilde sosyal ve kültürel etkiler arasında yer alır. Dış borç ödemelerine katkı sağlar. Evet, dış borç ödemelerine katkı sağlıyorsa bu ekonomiye etkileriyle ilgilidir. Ekonomik etkisiyle ilgilidir. Alt ve üst yapı hizmetlerinin iyileştirilmesini sağlar. Bu da yine ekonomiyle ilgilidir. Evet, sosyal ve kültürel etkiler arasında gösterilmektedir diyor. 1 ve 2 doğru cevabımız A seçeneğidir. Türkiye'de coğrafi koşullardan dolayı bazı merkezler kara ve demiryolları bakımından, evet, kara ve demiryolları bakımından kavşak noktaları durumundadır. Buna göre aşağıdaki illerimizden hangisinin bu duruma örnek olduğu söylenebilir? Çanakkale demiryolu bağlantısı yok. Antalya'da demiryolu bağlantısı yok, söylenemez. Rize'de yok, söylenemez. Bolu baktığımız zaman demiryolu bağlantısının olduğu kavşak nokta değil. Ancak Eskişehir için söyleyebiliriz. Hem demiryolu açısından ki günümüzde yüksek hızlı tren Eskişehir'den geçmekte, İstanbul'a giden Ankara üzerinden, hem de karayolu açısından kavşak nokta durumundadır. Doğru cevabımız bu yüzden B seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte bazı yıllarda Türkiye'deki ekonomik sektörlerin gayri safi milli hasıla içindeki oranları gösterilmiştir. Grafikteki bilgiler dikkate alındığında aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılabilir? Tarımın payı sürekli azalmıştır. Hangisine ulaşılabilir diyor. Bakıyoruz. Tarım 40, 42, 36, 14, 3. 40'tan 42'ye çıkmış. Dolayısıyla sürekli azalmıştır diyemeyiz. 1923'te tarımdan elde edilen gelir en fazladır. 1923'e bakıyoruz. En fazla tarımdan mı elde edilmiş, hizmetten elde edilmiş gelir. Dolayısıyla buna da ulaşılamaz. 2018 hizmet sektörünün payı diğerlerinin iki katından fazladır. 2018'e bakıyoruz. 3, 30, burada 67. Evet, fazla. Bunu söyleyebiliriz. Buna ulaşılır. Tarımın en çok geliştiği bölge Doğu Anadolu'dur. Burada bölgeler verilmiş mi? Verilmemiş. Dolayısıyla Doğu Anadolu diyemeyiz. Yani ulaşılmaz. 1970'te tarımdan elde edilen gelir sanayiden azdır demiş. Burada 1970'e bakıyoruz.
Tarımdan elde edilen gelir 1970. Tarım hangisi? Turuncu olan. Sanayi hangisi? Kırmızı olan. Az mı? Değil. Dolayısıyla ulaşılmaz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Dünyadaki doğal kaynakların gelecekte ihtiyaçlara yetmeyeceği göz önünde bulundurularak ekonomi ve teknolojinin geliştiği bazı ülkelerde uzay madenciliğine yönelik çalışmalar başlatılmıştır. Bu amaçla özellikle uzaydaki asteroidlerden maden elde etmeye dayalı projeler geliştirilmektedir. Günümüzdeki durumuna bakılarak aşağıdakilerden hangisinin böyle bir çalışma yapması beklenmez? Evet, ekonomik yönden güçlüyse, gelişmiş ülke ise, teknoloji imkanları varsa bunu yapabilir. Ancak bu imkanlar yoksa yapamaz. Amerika Birleşik Devletleri yapabilir. Japonya, Almanya, Çin yapabilir. Ancak Nepal, evet, Asya'da bulunan gelişmemiş bir ülke, imkanları yeterli olmadığından yapamaz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Sanayi devrimiyle birlikte tarım dışı fonksiyonlar hızla gelişerek çeşitlenmiş, buna bağlı olarak şehirlere yönelik göçler artmış, var olan şehirler büyümüş, yeni şehirler kurulmuştur. Bu şehirlerin sayısının ve nüfusunun hızla artmasında kaynaklanan sorunlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Evet, şehirlerin sayısının nüfusunun artmasından. Tarım ve orman alanları azalmıştır. Neden? Çünkü şehirler kurulmaya başlamıştır. Şehirler genişledikçe de tarım ve orman alanları azalmıştır. Çünkü şehirlerin kurulmasında kullanılmıştır. Plansız kentleşme ve gecekondulaşma artmıştır. Sao Paulo gibi şehirlerin örneğidir. Trafik yoğunluğu artmıştır. Çevre sorunları artmıştır. Ticari faaliyetler azalması demiş. Yanlış. Çünkü nüfusun artmasıyla birlikte şehirleşmenin de artması burada ticari faaliyetlerin de artmasına neden olur. Azalmasına değil. Doğru cevabımız bu yüzden E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Doğu Karadeniz projesiyle amaçlanan durumlardan biri değildir? Balıkçılık faaliyetlerinin sürdürülebilir şekilde yürütülmesini sağlamak. Doğu Karadeniz'in doğal kaynaklarının kullanılması bu projede önemlidir. Dolayısıyla balıkçılık faaliyetleri Doğu Karadeniz için oldukça önemli. Dolayısıyla sürdürülebilir şekilde yürütülmesini sağlamak amaçlardan bir tanesidir. Başta yaylacılık olmak üzere turizm faaliyetlerini geliştirmek amaçlar arasındadır. Kıyı kesimde ürün çeşitliliğini artırmak amaçlar arasındadır. Orman kaynaklarının verimli bir şekilde kullanımını sağlamak amaçlar arasındadır. Bölge dışında olan iş gücü göçünü teşvik etmek diyor. Evet, bu amaçlar arasında olamaz. Çünkü iş gücüne ihtiyaç olacaktır. Bu iş gücü göçünü teşvik etmek yerine iş gücü göçünü önlemek projenin hedeflerinden bir tanesidir. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Yer şekillerinin engebeli olmasının sonucunda hangi alanlarda tarımda makine kullanımı daha azdır?
Evet, hangi alanlarda daha azdır? 3 numaralı bölge Sakarya bölgesi, yer şekilleri sade, tarım ve makine kullanımı fazla. 2 numaralı bölge Delta Ovası, makine kullanımı fazla. 5 numaralı bölge Çukurova, Delta bölgesi makine kullanımı fazla. Ancak 4 numaralı bölge dağlık ve engebeli olduğundan dolayı makine kullanımı az. Yine 1 numaralı Rize ve çevresi dağlık ve engebeli olduğundan dolayı makine kullanımı azdır. Makine kullanımı az olanlar 1 ve 4. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Venezuela, Nijerya ve Cezayir gibi ülkeler petrol ve doğalgaz bakımından zengin olmalarına karşın gelişememelerinin nedenleri arasında aşağıdakilerin hangisi gösterilemez? Evet, bu ülkeler ne yapıyor? Ürettikleri petrol ve doğalgazı ihraç ederek gelir elde ediyorlar. Bunda nedir? Sanayinin gelişmemesi, gelişmemelerinde etkisi var, gösterilir. Bilgi ve teknoloji yetersiz, bu yüzden doğal kaynakların işlenmesi zor olmakta ve ihraç etmektedirler doğal kaynakları doğrudan ham madde olarak. Bu da etkili. Sermaye yetersizliği, paranın olmaması etkili. Düşük tüketici gelirleri, tüketimin az olması, üretimin az olması neden olmakta etkili. Yer şekillerinin engebelliği ise etkili değil. Çünkü yer şekillerinin engebeli olup da geliştiği ülkeler var. Japonya, Norveç gibi. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Ülkemizde A yöresinde ormanlar kesildiğinde kendini yenileyip yeniden ormanlık alan olabilmektedir. B yöresinde ise yeniden orman yetişebilmesi için insanların ağaçlandırma yapması gereklidir. Bu yörelerle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Hangileri doğrudur? Evet. 1. A yöresinde yağış ve nem daha fazladır. Doğru. Çünkü ormanın yetişmesinde en önemli şart nedir? Yağışın ve nemin fazla olmasıdır. A yöresinde kendini yenileyebiliyorsa yağış ve nem fazla demektir. A yöresinde toprak erozyonu fazladır. Yanlış. Toprak erozyonu fazlaysa burada ne var demektir? Rüzgar etkili demektir. Yağış az demektir. B yöresinde yeraltı suları fazladır. Bunu da söyleyemeyiz. Çünkü B yöresinde yağış az olduğu için ormanların yetişmesi zor olmaktadır. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. B yöresinde kuraklık daha fazladır. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü orman yetişmesi eğer zorsa kuraklık vardır. Yağış ve nem azdır. Evet, hangileri doğru? 1 ve 4 doğru. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinde ülkeler uyguladıkları nüfus politikalarıyla doğru olarak eşleştirilmiştir? Ülkeler uyguladıkları nüfus politikaları doğru olarak. Evet. Bangladeş nüfus artış hızını azaltma demiş. Doğru. Nüfus artış hızını artırma Rusya doğru eşleştirilmiş. Rusya artırma yönünde, Bangladeş azaltma. Çin nüfus artış hızını azaltma demiş, yanlış, artırma. Meksika koruma, yanlış. Almanya azaltma demiş, yanlış. İran artırma demiş, yanlış. Rusya nüfus artış hızını azaltma demiş, yanlış. Hindistan azaltma demiş, doğru. Ancak hızını artırma Endonezya demiş, bu da yanlış. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Jeotermal enerji yerin derinliklerinden gelen sıcak su ve su buharını ifade eder. Bu kaynaktan günümüzde meskenlerin ve seraların ısıtılması ve elektrik enerjisi elde etmek amacıyla yararlanılır. Haritada numaralandırılan alanların hangisinde bu kaynaktan yararlanma olanağının daha fazla olduğu söylenebilir? Evet, jeotermal kaynaktan yararlanma ne ile ilgilidir? Jeotermal suyun bulunduğu yerin jeolojik yapısıyla ilgilidir. Yani sıcak su kaynakları, sıcak su buharı daha çok nerelerde bulunur? Fay hatlarının olduğu yerlerde bulunur. Türkiye'deki fay hatlarını genel olarak çizdiğimiz zaman evet, Kuzey Anadolu fay hattı, Batı Anadolu fay hattı ve Doğu Anadolu fay hattı veya Güneydoğu Anadolu fay hattı. Evet, bu fay hatlarına baktığımız zaman 3, 4, 3, 4, 5 bunların arasında sayılmaz çünkü fay hatlarının dışında. Jeotermal kaynakta yararlanma olanağı olanağı az. Ancak bir numaralı bölge özellikle Aydın Denizli bölgesi jeotermal santralın bulunduğu yerler. Aydın, Germencik, Denizli, Sarayköy gibi. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Günümüzde giderek artan ve gelecekte pek çok sektörde yaygınlaşması beklenen yapay zeka uygulaması ile robotların özellikle bazı meslek gruplarında insanların yerini alması beklenmektedir. Buna göre aşağıda verilen iş kollarının hangisinde yapay zeka robotlarının yaygınlaşması daha zordur? Sağlık hizmetlerinde evet yaygınlaşabilir. Özellikle analizlerde, bu tür şeylerde, tetkiklerde falan. Ulaşım hizmetlerinde yaygınlaşabilir. Bankacılık hizmetlerinde yaygınlaşır. Makine sanayi yaygınlaşır. Ancak restoran yiyecekle ilgili olduğundan dolayı, insanlarla ilgili olduğundan dolayı yaygınlaşması diğerlerine göre daha zordur. Doğru cevabımız B seçeneğidir.